Çok büyük bir kazanım. Çünkü biz diğer arkadaşlarımızdan, kamuda çalışan arkadaşlarımızdan farklı bir iş yapmıyoruz. Aynı işi yapıyoruz.
Tabii ki özel sektör öğretmenleri olarak belli kıt kanaat geçinen öğretmenleriz bizler. Bu anlamda ulaşım da ciddi bir külfet.
İzmir'de öğretmenler arasında artık özel ve kamu ayrımı kalktı. Artık özel okul öğretmenleri de tıpkı kamuda çalışan meslektaşları gibi kent içi toplu ulaşımından indirimli yararlanabilecek.
Tabii ki bu önemli bir kazanım. Bizim için yaklaşık %40'lık bir indirim.
Taleplerini yaklaşık 2 yıl önce dile getirdiler. Konuyla ilgili dosya hazırladılar ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne sundular ve sonunda bu hakkı elde ettiler. 5 Ağustos tarihi itibariyle Öğretmen İzmir'im kartı sahibi oldular.
Burada oturuyorum. Çalıştığım kurum Menemen'de. Toplu taşımayla gidip geliyorum. Benim için oldukça bütçeme katkı sağlayacak bir oran oluyor.
Zorlu ekonomi koşullarında düşük maaşla çalışıyor özel okul öğretmenleri. Bu hak bütçelerine de tasarruf getirecek. Ulaşımda 17,5 lira yerine artık 11 lira 52 kuruş ödeyecekler.
Yaklaşık 54 liraya gidip gelirken şimdi 22 liraya, 22 ya da 23 liraya küsuratıyla hesaplarsanız gidip gelmiş olacağım. Tabii ki bu çok büyük bir kazanım benim açımdan da diğer kullanacak olan arkadaşlar açısından da.
Ekonomik anlamda da diğer zaman anlamında da çok ciddi bir yararı oldu. Yani dün aldım ben kartımı, öyle söyleyeyim. Her fırsatta ben para yüklüyordum.